Herkese merhabalar. Bu videoda etin suyunu kaçırmadan, kurutmadan pişirmek için ne yapmalıyız? Dilimlenmiş bir eti güzelce mühürlemeyi basitçe kısa bir video ile anlattım. Öncelikle döküm bir tavamız var. Ocağın en büyük ateşinde yaklaşık on on beş dakika kadar ısıtıyoruz. Eti döküm tavaya atma zamanını nasıl anlarım derseniz, elinizi bu şekilde döküm tavanın üzerinde üç saniye tutmaya çalışın. Eğer eliniz yanıyorsa vakit gelmiş demektir. bir iki dakika pişiriyoruz. Etin yönünü değiştireceğiniz zamanı anlamak için ise bir spatula yardımıyla etin döküm tavayı bırakıp bırakmadığını kontrol ediniz. Eğer bir taraf piştiyse et tavadan kendini bırakıyor. Yani tavaya yapışmıyor. Et hazır olduğunda zaten yapışmaz. Kendini bırakır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.